Kısa kesin lütfen.
Piyasaya arz ettiğimiz yeni boyalar için alıcının bir takım şikayetleri var.
Ne gibi?
Her şeyden önce ambalajdan memnun kalmamış müşteri.
Hmm. Değiştirilir. Başka?
Öğleden sonra işçi ücretlerinin arttırılması konusunda toplantınız var fabrikada.
Teşekkür ederim. Bittiyse yalnız kalmak istiyorum.
Peki efendim.
Çok yaraştı size, İyi günlerde giyersiniz inşallah.
Ee, belini daraltmalı azıcık.
Bayağı zayıfladınız son zamanlarda.
Ah, daha da vermek istiyorum candan.
Tam formunuzdasınız, ideal ölçünüz bu.
Aa, şuradan biraz almalı.
Nesrin, beli iğnele.
Ay! Belime batırdın aman!
Dikkat etsene kızım!
İsteyerek olmadı.
Hemen hazırlayın.
Bekleyemeyeceğim de cicim, çünkü Taner evde. <laughs>
Yarım kilo da biber. Ne kadar borcum?
Ne verirsen.
Yaşlı kadın işi bunların hepsi. Daha sade bir şey istiyorum.
Genç kız için. Yarar mı bu Kenan Bey?
Hı? Güzel.
Değer o kıza. Bu saçlar değirmende ağarmamıştır Kenan Bey. Sen dünkü çocuktun. Biz babana satardık bunları.
Seviyorum Yakup amca. Hayatımda ilk defa seviyorum.
Böyle iki günde.
İşimi gücümü bırakıp peşinden koştum. Sonunu da düşünmüyorum üstelik.
Aşktır bu, yol yordan bilmez. <laughs>
Senin gibi sade, duygulu bir kızı özledim hep. Bütün hayatım boyunca. İnsanlar arasına katılmaya vaktim olmadı. Elimizde değil özlediklerimizi yaşamak. Babamın boya fabrikası vardı. Kurulmuş iş. Hı. Başka meslek seçme hakkını bile tanımıyorlar sana. Sonra o kara düzen dört bir yanımdan sarıp sarmaladı. Boğulup kaldım.
Mutsuz musun?
Şimdi değilim. Yeniden hayatı seveceğiz birlikte. Taktıkça annenin yüzüğünü hatırlayasın istedim.
Çok teşekkür ederim. İmkansız bir şey. Gerçekten hakkım olduğu zaman takabilirim ancak.
Çok daha değerlilerine layıksın Nesrin.
Hoş geldin şekerim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Oh, merhaba.
Merhaba.
Hasta mısın sevgilim? Rengin soluk biraz.
Yorulmuş olmalıyım.
Çok çalışıyorsun bugünlerde. Tamam.
Oh, oh.
<laughs> Uğurlu geldin kocacığım.
Kıskanıyoruz vallahi, bu ne sevgi bu böyle?
<laughs> Şarap gibiyiz, yıllandıkça sevgimiz artıyor. <laughs> Sen dinlen hayatım, kazandıkların nasıl olsa ben tüketiyorum. Keser misiniz?
Güle güle. Oo, merhaba canım, nasılsın?
Ah mersi. <laughs> Gözleri kamaştırıyorsun gene.
Aha, teşekkür ederim.
Avrupa'dan mı?
Yok güzelim, bizim Candan'a diktirdim.
Çok güzel doğrusu, yerli olduğu hiç belli olmuyor.
Çok mersi. Şu peruğu hazırlayıver lütfen.
Peki efendim.
Sana da yaz pek yaramış.
Ah, sorma, doğru dürüst bir tatil yapamıyoruz, hep çalışıyor Kenan.
Ah, bari sen bir yerlere gitsen.
Yalnız bırakmak istemiyorum, mersi. Kenan'a uğrayacağım.
Benim de sevgilerimi söyle, telefonlaşalım.
E, tabii. Bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Alsana abla!
İstemiyorum.
Alsana abla!
İstemem dedim. Berberden aradım seni ama bir türlü tutturamadım.
Otursana.
Dışarıda yemek yeriz diye düşündüm. Kaç zamandır insan içine çıkmıyoruz.
Nasıl istersen.
Randevum vardı galiba.
Nereden çıkarıyorsun?
Bilmem, durmadan saatine bakıyorsun. Sanki bir yere yetişecekmişin gibi.